Oturuyoruz iftar sofrasına. Allahümme leke sumtu. Allah'ım senin için oruç tuttum. Sadece senin için tuttum. Zayıflayayım diye tutmadım. Vücudum perhiz yapsın diye tutmadım. Herkes tutuyor, ben tutmazsam ayıp olur diye tutmadım. Zaten böyle olmaz, perdenin arkasında öyle olsaydı perdenin arkasında yerdim biliyorsun ya Rabbi. Sadece senin için yaptım. Allahümme leke sumtu. Senin için oruç, senin için tuttum orucumu ya Rabbi, ya Rabbi. Sana iman ettim ya Rabbi. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftartu. Sana iman ettim. Tevekkülüm sanadır. Güvenim sanadır ya Rabbi. Her şeyi yaratan, yaşatan sensin. Rızık endişesine kapılıp da haram yollara sapmıyorum ya Rabbi. Karışık kuruşuk işlerin peşine gitmiyorum ya Rabbi. Sana tevekkül ettim ya Rabbi. Verdiğin rızıklarla açıyorum orucumu. Veren sensin. Rızık versen, yeme izni vermesen bir lokma yiyemem ben. Öyle mi? Hastalanıyoruz da hastane köşelerinde günlerce, aylarca sıvıyla beslendiğimiz oluyor mu? Paket paket serumlarla beslendiğimiz oluyor mu? Yiyemiyoruz. Her şeyimiz var. Bir lokma ye, yersen şekerin tavan yapar, komaya girersin. Tuzluyu yersen tansiyonun fırlar, şöyle beyin kanaması geçirirsin. Yağlıyı yersen kolesterolün çıkar, hastalanırsın. Yiyemiyoruz Allah yeme izni vermediği zaman. Kıymetli kardeşlerim, her şeyi veren sensin. Ve ala rızkıke eftartu. Bana verdiğin rızıklarla iftar ediyorum. Verdiğin rızıklara da hamdolsun. Yeme kabiliyeti lütfettiğin için de sana hamdolsun ya Rabbi. Şükrünü eda edebilmeyi bana bize nasip eyle Allah'ım.